Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir izleyicimiz sormuş. Hocam merhaba, 300 gebelik elde ettik fakat 5 aylıkken kaybettim. Sezaryen oldum. Üzerinden kaç ay geçmesi gerekiyor tekrar gebe kalmak için? 6 ay yeterlidir. 6 ayda rahim toparlar. Zaten bu üzüntüyü tamir etmek için en kısa zamanda tekrar gebe kalmanız gerekiyor. Özellikle ilerleyen yaşlarda çok sık tabii gebe kalmamak lazım, dinlenmek lazım ama zaman da kaybetmemek lazım. Yalnız 300 gebe kaldıysanız 300 kalmamanız gerekiyor. 300 bizim istediğimiz bir şey değil ama bazen aynı yumurta ikiziyle beraber diğer bebek de tutunabiliyor. İstemediğimiz şekilde 300 oluyor. Dikkatli takip olmak lazım. Rahim ağzını çoğul gebeliklerde çoğu zaman dikmek işe yarayabiliyor. Bir de rahimdeki kasılmaları almak için kullandığımız ilaçlar gebelik sürecini uzatabilirler. Dolayısıyla 6 ay sonra tekrar hamile kalırsınız ama çoğul olduğu zaman biraz daha dikkat etmeniz lazım.